Evet efendim, 2021'deyiz. My Summer Car'dayız. Bu sefer Ela'da değiliz. Çünkü yeni güne girdiğimiz için yeni yeni ilk baştan başa bir save başlıyoruz. Sizlerle birlikte sıfırdan bir save başlayacağız. Bu arada geçen günü ekiple beraber çok keyifli, çok tatlı bir business tour oynadık. Beni iflas ettirdiler. O da linkte, siz de eğer dilerseniz bizim oyunlarımıza katılabilirsiniz sesli bir şekilde. Şimdik zaten kim vardı? Batu, Yağız vardı. Bir de Furkan vardı. Daha sonra Kadir de geldi. İstediğiniz gibi. Ben zaten Discord'da oluyorum. O tarz farklı farklı oyunlar oynayabileceğiz. Hep beraber. Mesela CS oynarız. ETS oynarız. ETS için indirim bekliyorum ama durun bakalım. ETS indirim gelirse göstereceğim. Şimdi size ilk olarak gördüğünüz gibi aracımızın tüm parçaları var. Motorudur, bilmem nesidir, orasıdır, burasıdır, şurasıdır. Ama bizim eksik olan parçamız ne? Bir kayış, iki lastikler yok. Gördüğünüz üzere onlar nereden bulunur, nasıl alınır onları göstereceğim. Haydi gidelim. Bu sefer yalnız farklı bir yoldan göstereceğim. Bu sefer yatla gideceğiz. Aslında normalde şurada bir traktörümüz var. Traktörümüzü kullanıyoruz ama traktörü kullanmayacağım. Bizim yatımız var. Çok güzel bir yatımız var. Onunla beraber gideceğiz. Ama ve lakin yatı kullanmadan önce şu ses olayını çözmem lazım. Ses olayı da şu şekilde halledeceğim. Bir saniye. Şuradan. Şuradan. Şöyle. Kusuruma bakmayın. My Summer Car'ın seslerini biraz kıstım. O sebebi de birazdan anlatacağım. Bayağı kıstım yalnız ya. Neyse olsun. Sıkıntı yok. Biz artık gönül çerçevesinde anlaşabiliyoruz bu oyunda. Hiçbir sıkıntımız yok. Benzini sonra alırım ya. Onları ben hallederim. Size en önemli parçalarını göstereceğim. Ama ve lakin siz benzin bidonunu da alın. Benzin de doldurun. Hatta alalım ya. Ve biraz hile kullanam. Hızlı bir şekilde gidem. Önemli çünkü. Benzin bidonunu alın buradan. Buna benzin dolduracağız.
Şöyle hızlı bir şekilde ben geleyim. Bu hilelerinde nerede yüklendiğini falan gösteriyorlar. Şimdi şunu koyduk. Ben de ilk defa gideceğim için bunu çalıştıracağız. Oturdum. Çektim, çalıştı. Hemen buradan vites 1'e attım. Hemen ilk gideceğimiz işlem lastiklerin bulunduğu yer. Lastikler ne taraftaydı? Şimdi bir kanal gibi bir yer var. Oradan dalacağız. Ve de lastikleri bulacağız efendim. Ne kadar hoş değil mi? Bu arada da size sohbet, muhabbet açalım. Ne tarz sohbet, muhabbetlerden mesela şu anda Twitch'te oynanan oyunları göze getirin. Ne oynanabilir? Şurada mı şey giriş? Mesela farklı ne tarz oyunlar oynanabilir? YouTube'da ileride ne tarz oyunlar patlayabilir onları söyleyeyim. Mesela Among Us ilk olarak Twitch'te oynandı. Among Us aslında, ha bu arada eğer pazar günü Among Us'ta oynayabiliriz ya. 10 kişi olursak Among Us da keyifli olur. Onun da videosunu çekebiliriz. Hep beraber oynarız. Tabii katılmak isterseniz. Among Us mesela 2 yıldır oyun aktif olan ama oyuncusu olmayan bir yapıydı. Ama ve lakin Gavur Twitch, yani canlı yayıncılardan biri onu canlı yayınında oynadı. Sonra Türkiye'de tabii hemen ardında şey yapıldı. Türkiye'de de rehavet gördü. Ondan sonracığıma Among Us şu anda değil de bir iki ay önce YouTube'da da trendler listesinde geliyordu. Bu tarz bir geri background'um var. Şu an biraz YouTube'a şey gelebilir. Neydi? Aspect for Takaro muydu? Tekero muydu? Öyle bir oyun ya da Rust gelebilir. Rust'ı bekliyorum ben. Rust'ın. Çünkü şu an yabancı Shuait isimli bir yayıncı Rust'ta oynuyor ama şöyle bir yapıları var. Bütün yayıncılarla beraber bir sunucuda oynuyorlar onlar ve güzel kuralları var onların. O kurallara uyarak efendim çok tatlı oynuyorlar. Bizim Türkler de tabii haliyle kıskanmış. Onlar da bir Rust sunucusu kuracaklardı. Kurdular mı kurmadılar mı bilmiyorum. Onlar da Rust oynayacaklardı. En son ne oldu ne bitti bilmiyorum. Tabii benim mesela şu an merak ettiğiniz, hani takip ettiğim herhangi bir Twitch yayıncısı var mı? Var. Onlardan konuşalım.
İlk olarak kimin? Jahrein'i. Aslında ben onlardan önce şeyi takip ediyordum. Kimsenin bilmediği, hala bilmeyenler de olabilir. Mesut Çevik vardı mesela. Mesut Çevik'le ben Twitch'le tanıştım. Hatta ben 2013'te falan Twitch'e girdim. Twitch o zaman Twitch değildi. Just Chatting diye bir Just Chatting miydi, yok. Just Watching mi? Öyle bir şeydi. Adı farklıydı. Twitch değildi. O zaman biz o Twitch'e dahil olmuştuk işte. O hesabımız falan eskileri yani. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra tabii gelişti Twitch. Orada Jahrein vardır. Jahrein de keyifli adamdır. Jahrein, Ahmet Songuç. O da keyifli adamları takip ettiğimde, şu an takip ettiklerimde Jahrein var, Elraen var, efendime söyleyeyim kendine müzisyen var ki keyifli adamdır onlar. Onun dışında aklıma Ferit var, Mitrein var. Onları da tatlı bir şekilde takip edeyim. Can abiyi takip edelim. Samet vardır, Samet Güngör. Onun da güzel içerikleri. Mesela Samet her gün canlı yayın yapar. Onun da öyle bir tatlılığı var. Samet'e de sevgiler, selamlar olsun. Eski babuşçulardan kim kaldı? Efendim şu şeyi gördükten sonra, aha da bu köprüyü gördükten sonra içiniz rahatlasın. Çünkü lastikler bir adım ötenizde sizin. Bayağı güzel oldu ya. Tekneyle de gezmiş olduk. Şimdi lastikler şu evde. Şunu şöyle park edeyim. Yalnız bu evde dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hemen enter'a bastım, indim. Çok dikkatli olmanız gereken bir şey var. Bir, bu ev hayaletli. İki, arılarla dolu. Hayalet mi daha korkunç? Arılar mı? Bence arılar. Arılar daha gerçekçi. Hayaletler biraz daha şey. Yalnız buraya gelirken ben diğer videolarda da unuttum. Bunda da unuttum gene. Balta almayı unutmayın arkadaşlar. Ya da balyozu almayı unutmayın. Çünkü buradan giremezsiniz. Ama ben bir şey yapacağım. Neyse eve gidelim. Baltamızı alalım. Onu da göstereyim ben. Hemen eve gittim. Baltamı aldım. Nerede balta diyorum ya. Balyozu alacağım. Balyoz da şurada. Balyozu unuttuk. Sledgehammer. Hemen hızlı bir şekilde şeye gidiyorum. Hileleri kullanarak sizler de kullanabilirsiniz. Rahatlatır sizi. Şey yapar. Oyun çok fazla simülasyon, çok fazla gerçekçi olduğu için hilelere başvuruyorum arada. Yalan yok şimdi.
Şöyle indirdim. Şuradan sağ tıkla bunları böyle yıkabiliyoruz. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi dediğim gibi arılar. Arılar da şurada. Arılara yaklaşmadan, ama buradan da çıkalım ya. Arılara yaklaşmadan yaklaşmadan şöyle kenardan kenardan gidiniz efendim. Bu karakter neden şey yapmıyor? Oturmuyor. Eğer arılar sizi ısırırsa sıkıntı olabilir. Şu şeyi attım, balyozu aşağı attım. Gördüğünüz gibi lastikler burada. Ha, şimdi oturdu. Size oturuyormuşuz. Lastikleri bu şekilde dışarı atabilirsiniz. Hatta direkt şuradan atalım ya. Gördüğünüz üzere lastikleri almış olduk. Gene aynı şekilde arılara fazla yaklaşmadan uzaklaşıyoruz efendim. Arılar çünkü bizi ısırabilir. Bunları taşıyamıyoruz. Tamam, lastiklerimizi aldık. Sledgehammer'ımızı alalım. Gavurcam da iyidir ha. Sledgehammer. Ya. Böyle balyoz malyoz demeyiz. Sledgehammer deriz. Sledgehammer'ı genelde tanklar kullanır. <laughs> Oyunlarda. Conan Exile oynuyorum da bu aralar. Conan Exile'da da sardım. Bu şekilde eğer birden fazla ürününüz varsa fırlata fırlata taşıyabilirsiniz. İnce, küçük şeyler, adını siz söyleyin, tiyolarla yolumuza devam ediyoruz efendim. Bu şekilde böyle böyle atarak taşıyabiliriz. Ha, tek tek de taşıyabilirsiniz. Acaba hangisi hızlı olur diye merak ediyorsanız merak etmeyin. En hızlısı böyle. Şöyle, şöyle. Tabi bunda hızlı parmaklara sahip olmanız lazım. Hızlı bir şekilde pıtır pıtır atmanız lazım. Ki daha yolumuz uzunmuş. Lanet olsun. Lanet olsun. Götürürüm daha iyi ya. Vallahi götürürüm daha iyi. Lastikleri koyalım bakalım.
Abo daha bir sürü şey alacağız bir de. Bakalım ne kadar taşıyabilecek. Hadi bir hızlı hızlı alsam mı ya? Neyse şunu alayım. Şöyle. Hızlı hızlı alalım ya. Uğraş. Allah fazla hızlı gittim bu sefer de. Hızlı hızlı alalım. Ben Noclip'i çok seviyorum ya. CS'de de çok severdim. Burada da çok seviyorum. Tabii CS'nin Noclip'inde biraz daha değişikti tabii de. O ilk ama böyle 1-3'ler falan oynadık. Biz 1-1'ler oynadık hatta. Biz böyle CS'nin en saf halini biliriz. CS 1-1. Hatta şöyle söyleyeyim size. Counter'lardaki silah susturuculu silah susturucusunu çıkartamıyorduk. O 1-3'te mi ne geldi galiba? O gelince böyle üf oraya bak falan olduk. Hatta şöyle bir şey vardı. O 1.5'te falan geldi galiba. Eskiden bıçakla sağ tık attığınızda şey yapmaz böyle headshot atmaz yani güçlü, kuvvetli vuruş yapmıyordu. O da 1.5 ile geldi galiba yanlış hatırlamıyorum. O da geldiğinde olaylar olmuştu falan. Güzeldi ya. Doktorları çıplak kız yapardık falan. İnternet kafede oynadığımız yıllar tabii. <laughs> Az sapık değilmişiz biz. Neyse efendim bundan sonra bir de bizim yazlık evimiz var. Oraya gideceğiz. Hatta onun da şuradan çıkıp yönünü göstereyim. Sonra ben direkt gideyim oraya. Ve bu şey sağa çekiyor nedense. İsterseniz muhabbetle de gideriz de. Ama çok uzun video olur. Sonra onları atması, renderlaması falan işi uzun sürüyor. Yani o yüzden yoksa ben muhabbetten kaçınmam yani. Baya bıraksa sabaha kadar tek başıma konuşurum zaten. Deli gibi. Ay ay. Geçen çocuklar geldi mesela. İşte kartta gösterdiğim business tur'da da gırgır şamata <laughs> dibine kadar vurduk yalan yok. 52 dakika oynamışız ya oyunu. 52 dakika oyun mu oynanır? Çılgınız ya. 52 dakika nedir? Şimdi ne tarafta? Ama güzel gırgır şamata olduydu ya. Eğlendik, güldük, eğlendik yani. Şimdi bu gölün ortasında bir yerimiz var bizim de. Buradan gözüküyor mu? Şurada bakın. Tam şurada. Buradan çıkıp dümdüz ilerlediğinde bu niye sağa çekiyor? Ben anlamadım ya. Bak bırakıyorum sağa sağa gidiyor bak. Şu an düz basıyorum sadece.
Ağırlık dengeyle mi alakalı bilemedim. Hop, şunu kapatayım. Evet efendim, yaklaştık ufaktan. Bayağı uzakmış ya. 20 dakikadır falan geliyorum. Bu oyunun da bu şeyi var. Çok gerçekçi arkadaş. Biraz az gerçekçi yapın. Veya bu eşyalar bilmem ne bir yan yana olsun. Ya arkadaş, tamirci burada, market burada, bizim ev burada, Satsuma burada. Ya niye böyle uzak? Şurada bizim saçma sapan bir şey ortasında evimiz var. Niye var bilmiyorum. Niye orada kutu onu da bilmiyorum. Yani ona bak mümkün değil. Ve bunlar eskiden böyle şey yapmıyordu ya. Sanki daha hızlı gidiyordu. Biraz yavaşlaşmış mı yoksa mesafe mi uzamış? Anlamadım ki. Şimdi buradan da alacaklarımızdan bahsedeyim azıcık. Çok erken stop ettik ya. Çok çabuk duruyormuş. Şimdi indik aracımızdan. Suya düştük. Su iç bakayım. Ah, su içmiyor. Koronada alıştık su içmeye tabi. Şimdi efendim burası da bizim yazlık evimiz. Buradan bizim için önemli olan kilci kovası. Bununla kaçak içki yapıp satacağız. Şimdi diyorsunuz ki nasıl bir araba toplama oyunu bu? Araba toplayıp kaçak içki mi yapıyoruz? Nasıl işlerdir? Burası Finlandiya. Her şey var burada. Tamam, bunu da attım. Gelmişken buradan kahve yapımı için kahve var, fincan var. Onları falan alalım. Balık şeyi var, onu da alalım. Babaannemiz ister. Şöyle kahve şeysini alalım. Bunları elle tek tek topluyoruz. Ama modlar var. Modlarla birlikte çantanıza doldurup şey yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Çok çeşitli modlarımız var oyunda. İnşallah yapımcı bir gün şey yapar da adını size bu havai fişek bir tane bırakayım hatta atarız yukarı doğru. Yapımcı bir gün Şeyi açar da adını siz de iyi verin. Steam'de atölyeyi açar. Çünkü Steam'de atölyeyi açmak için yapımcının izni lazım. Bunu böyle koydum. Şu an bunu böyle şey yaptım. Havai fişek. Yeni yıla girdik. Allah yeni yıl bize. Neyse. Kupamızı alalım. Fotoğraf makinesi var. Işık var. Onlar dursun. Kahve lazım. Şey lazım. Havai fişek lazım olur. Bunu böyle koyayım ki kırılmasın. Buradan da tırmanabiliyoruz. Evet. Çalıştırdım. Markete gidelim. Her şeyi yükledim. Maşallah maşallah. Markette yakın olması lazım. Market şurada. Markete gideriz. Oradan neler almanız gerektiğini söylerim. Ondan sonracığıma da motor toplamak için evimize göçüyoruz. Bu neymiş? 60-14. Acaba ne demek istiyor 60-14'te? Hiçbir fikrim yok. Bir sarmal geçti 7. Ha, onlar şeydi. Oyunlarla ilgili. Turuncu kalemim var. Bu neymiş? Enteresan bir şey. Hop. Anam. Fazla kaymışız. Dur bakalım. Hah, kilise gözüküyor. Ha, yeni güncellemeyle şey geldiydi. Pazar günleri kiliseye anneannemizi götürüyoruz. Tabi Hristiyanların kutsal günü pazar günü olduğu için onlar pazar günü ayin yapıyorlar. O ayinle birlikte o ayin yapıyorlar yani. Şarkı markı türkü mürkü söylüyorlar. Çok keyifli bence. Adamlar gidip şarkı söylüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ya da söylemiyor da olabilirler. Şimdi ben bilmiyorum ama böyle piyano var ya bir kere kiliselerde. Yani ne bileyim. Adamlar bayağı eğlenmeye gidiyor. Düğüne gider gibi. Pazar günleri. <laughs> Süsleyip püsleyip gidiyorlar. İşte bir şey diyemeyeceğim. İnançtır. Saygı duymak gerekir.
Güneş niye böyle olmuş? Bak şimdi. Böyle bakıyorum güneşe bulutlu. Böyle bakıyorum güneş bulutlu, bulutlu, güneşli, bulutlu, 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 güneşli. Böyle farklı eğlencelerle kendinizi ne yapabiliyorsunuz? Eğlendirebiliyorsunuz. Bakın burada güneş var. Güneşi görüyorum. Şimdi göremiyorum. Görüyorum, göremiyorum. Görüyorum, göremiyorum. <laughs> İyice kafayı yedim. Şimdi uzaklardasın. Şöyle. Bu Abant'ta. Bolu Abant'ta çok güzel olur bunlar. Şu yiyorsunlar yapraklar artık ne dersiniz deyin. Şöyle çarpalım duralım. Aracı istop ettik. Markete doğru yol alıyoruz. Clickbait yapmıştım şu arabalarla. Ey gidi kaç sene önce. Mesela susuzluğumuz kırmızı dereceye geldi. Ne yapacağız hemen? Hemen oyun bize imkanları var. Eskiden böyle imkanları yoktu. Susuzluktan ölüyorduk. Şöyle oh lıkır lıkır suyumuzu içelim. Tamam yeter. Eskiden bu arabalar ilk geldiği zaman böyle fotoğrafını çekip şey koymuştum böyle. Clickbait yapmıştım. My Summer Car'a yeni arabalar geldi falan diye. Yalan yok, yeni araba geldi. Kullanıyoruz demedim ama. İşte bunlar clickbait'e giriyor hepsi efendim. İnsanları kandırmak anlamına gelen ama insanların görsel olarak gördüğü zaman dikkatini çeken şeyler. YouTube'da yapılır öyle şeyler. Ama ben artık yapmıyorum. Onu bir kere <laughs> yaptım, bir daha yapmam. Mesela şey bilir yani. Çıplak kız koyarsın. Hemen takip edilir, izlenir. O tarz olaylar. Şimdi efendim bir kere kayış alıyorsunuz. Alternatör ben. Bundan 3 tane alıyorsunuz.
Päivä, no mitä?
Bundan 1 tane alıyoruz. Bu az önce kullandığım şeyin yakıtı. Bundan da alabilirsiniz. Hangi rengi boyamak istiyorsanız ondan da alın. Ben mavi yapacağım tabii ki de. Bir tane akü alın. Kesinlikle oil filtre alın.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin minulla lähtee nyt taas hyvä aika ostaa.
Spankları alın. Koltuğu alın. Tamam, bunlar araç için gerekli olan. Bunları da alabilirsiniz ama şimdilik gerek yok. Onları paramız olduğu zaman alırız. Para yapmak için şu kahveden alın bir tane. 6 tane sugar. Yani şeker. Bilmiyorum kaç tane aldım. 2 tane Yesta alın. Sonra da Cips alalım bir iki tane. Bu tamamen bize. Ha, şunları alın. Apple Juice'ları alın. Bunları doldurup kaçak içki yapacağız. Şundan alalım. Bundan alalım. Bundan alalım. Cigara alalım iki tane. Zaten 1900 lira ödüyoruz. Evet, bunları aldıktan sonra da evimize geçeceğiz. Ondan sonra da motor toplamaya başlayacağız. Ne zaman? Bir sonraki videomuzda. Şimdilik ne yapalım? Şeyleri save'leyelim ve oyundan çıkalım. Yeni başlayanlar için lastiklerden bulunur. Alternatör nasıl bu elde edilir hepsini yaptık. Biz bu sefer de kayıkla gezdik. Kayıkla da görmüş olduk. Bu da marketçinin bisikleti efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin.